Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cin Ali Okula Başlıyor adlı bu hikayeyi okuyacağız. O zaman hemen başlayalım. Cin Ali'nin babası yazın sıcak ve güzel havalarda gezmeyi çok severdi. Akşam üzeri işten dönünce Cin Ali'yi annesini, ablasını, kardeşi Suna'yı alırdı. Beraberce mahallede bir akşam gezintisi yaparlardı. Akşam gezintisinden dönünce hep beraber sofralarını hazırlar. Babası ekmek keser, ablası tabak, çatal ve kaşıkları getirir. Suna bardakları, peçetelerini, Cin Ali suyu, annesi de yemekleri getirirdi. Hepsi sofraya oturur. Annesi herkesin tabağına yiyeceği kadar yemek koyar. Sonra konuşa konuşa, güle eğlene, neşeli neşeli yemeklerini yiyip bitirirler. Cin Ali sofrada çok dikkat eder. Üstüne hiç yemek dökmez. Her yemekten sonra ellerini yıkayıp dişlerini fırçalardı. Cin Ali'nin boyu kısa olduğu için musluğun önüne bir tabure koyar, üzerine çıkıp aynaya bakarak dişlerini fırçalardı. Ellerini yıkayıp dişlerini fırçaladıktan sonra oturma odasında otururlar. Babası gazetesini okur, annesi örgü örer, ablası nakış işler, Suna bebekleriyle oynar. Cin Ali de kitapların resimlerine bakar. Cin Ali kitapları çok sever. Ablasının işi az olduğu zaman hikaye kitaplarını alır, ablasının yanına gider. "Ablacığım, ne olur bunu bana oku" diye yalvarıp gönlünü yapar. Hikayeyi okutur. Bazen de babasının yorgun olmadığı zamanlar babasının boynuna sarılır. "Babacığım, bana hikaye anlat" diye yalvarıp babasına birkaç tane hikaye anlatırır.
Ara sıra annesinin de boynuna sarılıp ona da hikaye anlattırır. Cin Ali terbiyeli, çok da akıllı bir çocuktur. Annesinin babasını hiç üzmez. Onlar ne derlerse onu yapar. Cin Ali okumayı çok istiyordu. Sık sık ah ablam gibi ben de bir okusam der, içini çekerdi. Ablası Atatürk İlkokulu'nda okuyordu. Ara sıra ablasıyla Atatürk İlkokulu'na giderdi. Cin Ali Atatürk'ü çok severdi. Atatürk'ün resimlerine bakar, ben de okuyup Atatürk olacağım derdi. Okullar açılmış, ablası okula gitmeye başlamıştı. Bir gün babası eve elinde küçük bir çantayla geldi. Bak Cin Ali, sana çanta, defter, kalem, silgi aldım. Yarın seni okula kayıt ettireceğim dedi. Cin Ali buna çok sevindi. Babasının boynuna sarıldı. Cin Ali o gün sevincinden sabaha kadar uyuyamadı. Sabahleyin erkenden kalktı. Annesini, babasını, ablasını kaldırdı. Acele çaylarını içtiler, çantasını aldı. Ablası ile beraber babasının elinden tutup okula gitti. Okula varınca ablası kendi sınıfına gitti. Babası ile Cin Ali de kayıt olmak için okul müdürünün odasına girdiler. Müdür onları güler yüzle karşıladı. Sandalyeyi göstererek oturmalarını söyledi. Okul müdürü Osman Bey Cin Ali'ye "Küçük, sen okuyacak mısın? Okuyup da ne olacaksın?" diye sordu. Cin Ali, "Ben okuyup Atatürk olacağım" dedi. Cin Ali'nin bu sözü müdürün çok hoşuna gitti. Masasından kalktı. Cin Ali'nin yanaklarını okşadı. Ona "Aferin Ali, çok çalış, Atatürk gibi büyük adam ol" dedi.
Müdür bey Cin Ali'nin elinden tuttu, bir A sınıfına götürdü. bir A öğretmeni Gülşen Hanım'a, "Bakın size çok iyi bir öğrenci getirdim," dedi. Gülşen Hanım da Cin Ali'nin yanaklarını okşadı. Cin Ali'nin boyu kısa olduğu için öğretmen onu ön sıraya Nevin'le Fatma'nın yanına oturttu. Cin Ali sıraya oturunca küçücük kaldı. Sıradan yalnız başı görünüyordu. Arkadaşlar, diğer Cin Ali videosunda görüşmek üzere.